Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri, salavat-ı şerifleri, salat-ı tefriceli Ya Rabbi dergâh hizmetini kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvela bir davacı kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in aziz pak ruhu şerifi hediyeyle şu anda vasıl eyle. Cemi Peygamberi Azam ve Resulü Kiram aleyhi salavatül menen efendilerimizin ruhu tayyibeleri hediyeyle şu anda vasıl eyle. En bir müçtehidi fukaha, fukaha, kur'atullah, huffaz ve bil cümle hameli Kur'an'ın ervahını hediye şu anda vasıl eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Sana yakışır kulluklar yapmayı bizlere nasip eyle. Rızana uygun bir hayat yaşamayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi seni üzmekten, darıltmaktan Ya Rabbi muhafaza eyle. Habibine yakışır ümmet olmayı bizlere nasip eyle. Onun Ya Rabbi bu garip zamanda, fitnenin bol olduğu zamanda onun sünnet-i seniyesine Ya Rabbi sımsıkı sarılmayı bizlere nasip eyle. Onun yanından Ya Rabbi bir karış dahi uzaklaşmaktan bizleri muhafaza eyle. Emrolunduğun gibi dost doğru olan kullarından olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi evlatlarımızı, zürriyetimizi hayırlı mübarek eyle. Zamanı fitnesinden, fesadından muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi evlatlarımızı Ya Rabbi ehli kıble eyle, ehli Kur'an eyle, hafız eyle, ilmiyle amil eyle. Ya Rabbi genç kızlarımıza Ya Rabbi Hazreti Ayşe'lerin, Hazreti Fatıma'ların ahlakını ikram eyle. Evlatlarımıza Ya Rabbi Hazreti Ali'lerin, Sahabe Musab bin Ümeyr'lerin Ya Rabbi ahlakını, güzelliklerini ikram eyle. Ya Rabbi hüsnü şehadetle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü diyerek kelime-i huzuruna Ya Rabbi gelmeyi bize nasip eyle. Kabrin sıkıntısından bizlere muhafaza eyle. Sıratın sıkıntısından bizlere muhafaza eyle. Ya Rabbi yüzü ak olarak huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi öyle buyuruyorsun Resul Efendimiz öyle buyuruyor. Ahir zamanın, fitne zamanın ümmeti var ya, onların durumu zor bizim için. Gerçekten durumumuz zor ya Resulallah. Diyor ki onların içinde salih amellerle diyor sünnetime ittiba edenler var ya, onlar diyor yarın Kevser havuzunun başına geldiği zaman diyor herkes diyor tasla içerken onları diyor kendi avucumla içireceğim diyor. Ya Rabbi ne olur bizi Habibinin avucundan kana kana Kevser şarabından içen kullarından olmayı nasip eyle. O peygambere layık eyle. Onu üzmekten, darıltmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. O alemlere rahmet olarak gönderildi. O gece ya Rabbi tıfıl tıfıl iken ümmeti ümmeti dedik. Biz kocadık ya Rabbi, onun sünnetini unutan kulların olmaktan muhafaza eyle bizi ya Rabbi. Ne olur onun aşkıyla yüreğimizi yak ya Rabbi. Evlatlarımızı ya Rabbi onun ahlakıyla ahlaklandır ya Rabbi. O bizleri ya Rabbi onun ahlakıyla ahlaklandır ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e birlik ve dirlik nasip eyle. Vatana millete birlik ve dirlik nasip eyle. Dünyadaki tüm Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi tüm Müslümanlara yardım eyle. Suriye'ye yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi diğer tüm ülkelerde ya Rabbi Mısır'daki Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Türkmenistan'daki Müslüman kardeşlerimize ya Rabbi yardım eyle.
Bizim vatanımıza da ya Rabbi birlik ver ya Rabbi. Ya Rabbi şımarıklıklardan muhafaza eyle. Ya Rabbi salih salih amelleri güzel işlemeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi aile arasında kırgınlıklar, sıkıntılar varsa onları ya Rabbi şefkatinle, rahmetinle muamele eyle. Muhabbetler ikram eyle. Helalinden merzuk eyle. Haramlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Elimizi, gözümüzü, her zerremizi haramlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi ahirete geldiğimiz vakit yüzü ak olarak gelen, işte kul böyle olurdu dediğin kullarından olmayı nasip eyle. Selamun aleyküm. Selam onun üzerine olsun. Tıbtüm fedhuluha. Hoş geldin diyor halidin. İşte ebedi olarak kalacağın yere gir dediğin kullarından olmayı bize nasip eyle. Gecemiz hayırlı mübarek olsun. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim şu günümüzde şahit olsun. Ve Rabbim buraya sırf bu abilerimiz ve ablalarımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı bir program yapıldı ya, o programa davet edildik, o programa sırf Efendimiz için geldik. Ya Rab ne olur bizleri buradan mahcup ayırma, niyetlerimizin karşılığı cennetinle cemalinle müşerref eyle. Geceniz hayırlı mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
fmhaber.com.